Apple'ın son lansmanında gördüm ki Apple gerçekten kafayı yemiş. Birisi tavuğuna kış demiş bence. Hatta kış dememiş, gitmiş tavuğunu çalmış. Bu nedir arkadaş ya? Apple'ı kim dedirttiyse çıksın karşısına özür dilesin. Abi kusura bakma ya, senle yarışan bendim falan desin, alsın gönlünü, böyle olmaz. Nedir ya? Anlasın yani Apple'la yarışılmayacağını arkadaş. Apple'la yarışmak derken kadim dostum Tunay gelir aklıma hep. Ta 2016 yılında aslında bize Apple'la yarışılmayacağını öğretmişti kendisi.
Tamam abi, ben kabul ediyorum zaten benimkisinin daha kötü olduğunu videoda.
Oğlum Apple'la yarışma. Tamam mı? Adam videoda
İşte bilemedik. Nereden bilelim? Bir Tunay olamadık yani. Videomuzun konusu aslında başta da söylediğim gibi Apple'ın lansmanı arkadaşlar. Bugünün tarihi itibariyle Apple yeni şeyler tanıttı lansmanında. Kısaca onlardan bahsedeceğim sizlere. Şimdi ben videoya niye böyle giriş yaptım? Onu videoyu izlerseniz, tamamını izlerseniz anlayacaksınız arkadaşlar. İlk önce iPhone 13'ün yeni rengi tanıtıldı. Onu söyleyeyim size. Yeşil rengi. Tam rengini bilmiyorum ama yeşilimsi bir şey. Onu geç zaten. Sonra yeni bir telefon tanıttı arkadaşlar. Aslında yeni değil, bildiğimiz bir telefon. iPhone SE. Bu telefon Apple'ın güncel işlemcisiyle donatılmış hali. İçinde A15 işlemcisi var arkadaşlar. Yine 12 megapiksellik kamera var. Sensörü farklı tabi. Zaten bildiğiniz telefon, bunu anlatmaya gerek yok. Diğer bir ürün ise yeni iPad Air arkadaşlar. Bu iPad'de çok fazla uzatmaya gerek yok. Kısaca içinde M1 işlemci var, 5G desteği var. 64 GB ile 256 GB depolama alanı seçeneği mevcut. Bu 64 GB depolama alanı olması hala ya bir garip yani, 64 GB hiç kimseye yetmez bu devirde. USB Type-C girişi var ve ikinci nesil kalem desteği var arkadaşlar. Kısaca böyleydi özellikleri. Asıl anlatmak istediğim, hemen çevireyim sayfamı. Asıl anlatmak istediğim şey yeni işlemci, yeni bilgisayar ve yeni monitör. Şunu söylemeliyim ki şu son lansmanda gerçekten çok eğlendim ben. Yani bu zaten Apple'ın lansmanları meşhurdur. Çok iyi lansman yapıyor gerçekten, gerçekten, gerçekten. Bayağı güzel prodüksiyonlar falan yapıyor Apple lansmanında. Yani böyle izle dur, izle dur, abi bunu nasıl çekmiş ya falan diye şaşırıyorsun. Çok güzel. Örnek alsın diğer üreticiler, örnek alsın. Şimdi gelelim yeni işlemciye. Yeni işlemcimizin adı M1 Ultra arkadaşlar. M1 Ultra aslında iki tane M1 Max'in birleşimi. Apple öyle bir şey yaptı ki arkadaşlar. Dedi ki biz Apple M1 Max'i yaptık ama size bir şeyi göstermedik dedi. Oradan böyle grafiksel bir şey çıkardı alttan. İki tane M1 Max'i birleştirebiliyor bu özellik. Öyle bir donanım yapmışlar yani. Bize bunu şimdi söylüyorlar. Ayıptır yani. Ama güzel sürpriz oldu bak.
Yani M1 Ultra iki tane M1 Max'in birleşimi arkadaşlar. Bu M1 Ultra'da 20 çekirdekli işlemci var. CPU var arkadaşlar. Bunların 16 tanesi performans çekirdeği, 4 tanesi ise verimlilik çekirdeği arkadaşlar. Tam tamına 64 çekirdekli de GPU var. Bu muazzam bir değer. Acayip bir değer, öyle söyleyebilirim. Bu işlemci 64 GB RAM ve 128 GB RAM seçenekleriyle geliyor arkadaşlar. İkisinden birini tercih edebilirsiniz. Bu bellekler tam 800 GB bölü saniye band genişliği sunuyor arkadaşlar. Bu M1 işlemciler aslında sadece bu ultra performansıyla ünlü değil. Bu bellekler, bu işlemci aslında arkadaşlar, bu yonga çok az güç tüketiyor. Yani normalde sizin evinizde eğer M1'li bir laptop yoksa, bir bilgisayar yoksa, laptop'tan bahsedelim. Prizden çektiğinizde, onu güçten ayırdığınızda, yani kendi piliyle kullanmaya başladığınızda çok fazla gücü düşüyor, performansı düşüyor. Ama bu M1 işlemcilerde siz güçten ayırsanız dahi performansı çok çok az düşüyor ve hala çok yüksek performans sunmaya devam ediyor. Diğer bilgisayarlardan ayıran özelliklerinden biri ve bence en büyük özelliği bu arkadaşlar. Diğer bir özelliği ise çok küçük yer kaplamaları. Gerçekten çok az yer kaplıyorlar diğer bilgisayarlara nazaran. Son olarak demeliyim ki gerçekten harika bir işlemci. Ya efsane bir şey olmuş bu işlemci. Apple durmuyor. İşte başta da dediğim gibi Apple durmuyor arkadaşlar. Tabii Apple durmadığı gibi yeni bir bilgisayar da tanıttı. O da Mac Studio. Mac Studio arkadaşlar M1 Mini'nin daha geliştirilmiş hali, ebatı olarak daha da büyümüş hali diyebilirim. Zaten görselde de görüyorsunuz şu an. Bu bilgisayarda baktığımız zaman Apple'ın yeni yonga seti olan M1 Ultra ile desteklenmiş arkadaşlar. Bilgisayarın ön tarafına baktığımızda ise iki tane tip C girişi, bir tane de hafıza kartı girişi var arkadaşlar. Buraya SD kartlarınızı takabiliyorsunuz. Hemen arka tarafa baktığımızda ise 4 tane tip C girişi var. Bunlar Thunderbolt destekliyor arkadaşlar. Bir tane de Gigabit Ethernet portunu görüyoruz. Bir tane HDMI çıkışımız var ve iki tane de USB çıkışımız var arkadaşlar. Bilgisayarın boyutlarına geldiğimizde ise 7.7 inç genişliğe ve 3.7 inç yüksekliğe sahip. Cihazda 128 GB bellek ve 8 TB'lık depolama seçeneği ile bize sunuluyor arkadaşlar. Bu depolamada kullanılan hız 7.4 GB bölü saniye. Gerçekten çok hızlı bir SSD kullanmışlar bu bilgisayarda. Apple'ın bize dediğine göre bu bilgisayar tam 18 tane ProRes 422 8K videoyu aynı anda açabiliyor arkadaşlar.
Ne? Apple'ın bize söylediği verilere göre M1 Ultra çipini kullanan Mac Studio bilgisayarı 10 çekirdekli i9 Mac'ten tam 3.8 kat daha hızlı. Ve 16 çekirdekli Xeon işlemcili Mac Pro'dan ise %90 daha hızlı arkadaşlar. Yani Apple bize burada söyleyebilecek bir şey bırakmıyor arkadaşlar. Ben yaparım diyor, param var diyor, yapıyorum diyor, başka bir şey demiyor. Geçelim son tanıtılan ürünümüze. Tabii ki o da Studio Display monitörü arkadaşlar. Bu monitörde diğer monitörlerde görmediğimiz özellikler mevcut. Yalnız tasarıma geldiğimizde ise iMac'e benzer bir tasarım var arkadaşlar. İki ayak seçeneğiyle geliyor. Boyut olarak 27 inç boyutuna sahip 14.7 pikselli 5K Retina bir ekran kullanılıyor arkadaşlar. Bu ekranın parlaklık değeri ise 600 nit. Bu monitörün içinde A13 işlemci kullanılmış arkadaşlar. Bu monitörde 12 megapiksellik ultra geniş kamera mevcut. 3 tane mikrofonu var ve 6 tane hoparlör var. Ve bu hoparlörler de Dolby Atmos desteği sunuyor bize. Monitörün arka tarafına baktığımızda ise 4 tane tip C girişi var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Thunderbolt destekli. İlk defa bir monitörde hem kamera hem de mikrofon var arkadaşlar. Ben bunu gerçekten çok sevdim. Çok başarılı buldum. Bu monitöre Mac Mini veya Mac Studio bağladığınızda işte o mikrofon ve kamera olayında çözmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel düşünülmüş. Tebrik ediyorum Apple. Son olarak da monitörün desteklediği renk gamutu ise DCI-P3 renk gamutu arkadaşlar. Yani kısaca bu monitörde yorumlayacak olursam fiyatı çok yüksek olmasına rağmen bence gerçekten çok başarılı bir ekran olmuş. Yalnız sadece beğenmediğim bir kısım ise 600 nit parlaklık değeri. Hani daha parlak bir ekran bekliyordum ben açıkçası. Yani HDR videolarda pek işinizi görmez bu monitör, söyleyeyim. Çünkü 600 nit parlaklık değeri düşük değil. Ama HDR videolar için de pek yeterli değil. Bunu söyleyebilirim yani. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Umarım sizi eğlendirmişimdir. Bu yeni tanıtılan bilgisayar, işlemci, ekranı falan nasıl buldunuz yorumlarda tartışalım lütfen. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Dilerseniz beni Instagram'dan ve Twitch'ten de takip edebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.